Çıkmasında bir müşkül yok yani. Oh! Oh! Ay sabah sabah ne iyi haberler verdiniz bana doktor hanım. Sağ olun. Size de, size de. Günaydın. İyi misin kızım?
Günaydın. Bir şey mi vardı?
Yok, bir hatırını sorayım demiştim.
Müsaadenizle çıkıyordum.
Nereye?
İşe?
Tabii. Hayırlı işler kızım.
Ay ne diyorsun Şükran abla?
Ya ta bizim odadan duyuldu sesleri. Böyle birbirlerine şangur şungur bir şeyler fırlattılar. Hayır ben utandım. Ne o?
Dizi mi?
Ay bunun da dünyadan haberi yok.
Aysel abla, dün Defne Hanım'la Kahraman Bey ortalığı yıkmış.
Çok kötü kavga ettiler Aysel.
Yazık, Defne Hanım hamile bir de. Ay bunların böyle adetleri yoktu ama.
Ya kim bilir gelincik ne yaptı da kahraman çileden çıktı. Gülsüm versene şundan biraz. Ha işte kahraman dün gece evden gitti, geri de gelmedi.
Kim dedi onu?
E yok işte arabası. Boşanmasalar bari.
Hanımlar, sizin başka işiniz yok mu Allah aşkına?
Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Defne, bak bu durum hiç hoşuma gitmiyor. Seni kırdıysam söylediğim her şey için senden özür diliyorum. Mesajımı aldığında beni ara. Lütfen.